Merhabalar, Şefika'nın Mutfağı'na hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Öncelikle bolognese sosu için tavamın içerisine iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir yemek kaşığı tereyağı, iki yüz iki yüz elli gram kıymamı ilave ediyorum. Kıymamın içerisine bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon ve bir tutam da kekik ekliyorum. Kıymaların rengi hafif döndükten sonra ince ince kıymış olduğum bir adet soğanımı ilave ediyorum. Rendelemiş olduğum iki diş sarımsağımı ekliyorum ve kavuruyorum. Yarım kırmızı biber ilave ediyorum. Soğanların da hafif rengi döndükten sonra bir yemek kaşığı salçamı ilave ediyorum. Bir su bardağı ince doğranmış domatesimi ekliyorum. iki çay kaşığı tuzumuzu da ekleyip yarım saat boyunca kısık ateşte pişireceğim. Sosum bir yandan pişerken ben kaynamış olan suyuma spagettilerimi ekliyorum. Afiyet olsun.